Rabbim beni burada takdir etti. Burada göreve başladım. Yapacaklarım var burada. Ve buradan ne zaman ayrılacağıma Cenab-ı Hak karar verecek. O takdir etti mi ben buradan ayrılırım. O ana kadar ben burada en iyi şekilde görevimi yapmalıyım. Kimdir, nedir, herkese burada hep burada kalacakmışım gibi. Vakti gelince hiç kimse beni burada tutamaz. Allah'ın Resulü buyurdu ki اِذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِعَبْدٍ, Allah bir kulu bir yere göndermek istediğinde جَعَلَ لَهُ فِيهَا حَاجَةً. Orada ona bir hacet oluşturur. Artık bir eskiler derlerdi ki içecek suyu bitmiş, yiyecek yemeği bitmiş. Dolayısıyla bütün meselemiz hayatımızı daha iyi etmek, iyileştirmek, kariyeri daha iyi etmek. Bunlar da kendilerini iyileştirmeye çalışanlar. Toplumu iyileştirme kaygısındansa kendi durumunu daha iyileştirmek, kariyerini daha parlak kılma düşüncesinde olanlar. Ve maalesef ki çoğumuz böyleyiz. Maalesef ki çoğumuz böyleyiz. Ve bunun ucu muradı dünyaya varıyor. Yani başka türlü izah edemiyorsun. Yani bütün çabası, gayreti kendisinin daha müreffeh, daha yüksek maaşlı, daha yüksek itibarlı, daha yüksek düzeyli bir yere kavuşma çabası. Hedef bu. Nasıl biz bu halimizle sokaktaki adama, camimize gelen fabrikatöre, camimize gelen efendim diğer kariyer imkan sahiplerine, ya burası geçici, Allah'ın bu dünyada bize yaşattığı mukadderat da belirli, elimize geçen imkanları en doğru şekilde kullanıp öteye yatırım yapalım. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ nasıl diyeceğiz? Biz hep lil yevmi için uğraşırken وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ nasıl okuyacağız bu ayeti? Kürsüden nasıl okuyacağız? Aşağıda bakanlar, orada hacı emmiler karşımızda. Sabah akşam bizim hep lil yevmi, bugün için çalıştığımızı bilecekler. Evladımız böyle bilecek, ailemiz böyle bilecek. Bilmeliyiz ki Cenab-ı Hak buyurdu ki men kâne yuridul acilete, kim eğer bu ivedi olanı murad ediyor ise, görünürde bu adam namaz kılıyor olabilir, dini vazifede olabilir ama muradı, içinde o heyecan duyduğu beklentisi buraya dair bir şey. Öteye işte yapıyoruz bir şeyler. Ve Allah Azze ve Celle bunu netleştirmek için bu ikisini karşı karşıya hayatımızda getirir. Aynı düğümde ahireti murad etmekle dünyayı murad etmek böyle karşı karşıya gelir. Hadi belli et kendini der Cenab-ı Hak, belli ederiz.
Kişinin muradı dünya ise, bu yapıp ettiklerinden muradı dünya ise, hele hele bizim gibi dini mesai içerisinde bulunup da dünyayı murad etmek ve dine dair değerleri ve ameliyeleri de buna vesile demeyeceğim, suistimal etmek korkunç bir şey bu. Biz daha şeytanın burada şeyinden çıkamadığımız sürece, yani kendimizi ıslah edemediğimiz sürece başkasını ıslah edemeyiz. Çevresindeki insanlara iftira eden, onlarla bu anlamda rekabet eden, daha fazla kazanabilmek, elde edebilmek, imkan sağlayabilmek için onları karalayan, en basiti gıybetini eden, bu mecrayı da tamamen bir kariyer yolculuğu gibi gören yahut menfaat elde etmek için buralardan çeşitli fırsatlar oluşturmaya çalışan, bütün amacıyla işte biraz daire yapmak, şunu etmek, bunu elde etmek. Men kâne yuridul âcilete accelnâ lehu fîhâ mâ neşâ'u limen nuridu thumma cealnâ lehu cehennem. Ben çocukken anlamıyordum. Diyordum ki ya Rabbi, yani dünyayı murad etti, istedi diye adamı hemen hemen cehenneme hazırlarız ona dedin ya. Nasıl oluyor? Benim bildiğim cehenneme kafirler gidecek. Yani halbuki dünyayı murad etmenin ucu küfre çıkıyor. Bir kimse dünyaya kilitlenirse, dünyayı murad ederse adım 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 fasıklığa, adım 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 münafıklığa doğru ve adım adım vazgeçmediği sürece küfre doğru yol alır. Çünkü hayatta وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا, muradın ahiret olacak. Bu eline geçen imkanlar artabilir de azalabilir de. Bugün Cenab-ı Hak ne kadar eline imkan geçirmiş. Burada yükselebilirsin de bu ayarda da gidebilirsin. Bunun kim belirleyecek bunu? Ben ne kadar uğraşırsam, o kadar şey yaparsam, adamını bulursam, şöyle edersem. Hayır. Bizim bütün koşullarımızı ayarlayan Allah-u Zülcelal Hazretleri'dir. Biz bu koşullarda ne tepki veriyoruz? O bunları amel defterimiz olarak kayıt altına alıyor. Bizi erkek yaratan yahut kadın yaratan. Bizi bu çağda niye 300 yıl önce değil, 500 yıl önce değil? Bu bile pek çok koşulumuzu değiştiriyor. Doğum tarihimizi belirleyen o. Anamızı babamızı zengin aileden mi, orta halli mi belirleyen o. Dikkat edin, her şeyimizi belirleyen o.
Dolayısıyla çok uğraşarak Cenab-ı Hakk'ın sana vermediği bir şeyi dünyada ele geçireceğini sanmak beyhude patinaj gibi bir şeydir. Bu aradaki üstünlük farklarımızı belirleyen Cenab-ı Hak'tır. Ve bunları imtihan vesilesi ediyor. Kimseye kalıcı bir nam vermiyor buradan. Undur keyfe faddalna ba'dahum ala ba'd. Bak bakalım nasıl birbirlerine üstünlükler oluşturduk. Faddalna ba'dahum ala ba'd. Buradakini biz yaptık. Ama ahiretteki وَلَلْآخِرَةُ أَكْبَرُ دَرَجَاتٍ وَأَكْبَرُ تَفْضِيلًا. Ahiretteki dereceler daha büyük, üstünlükler daha önemli. Ama ahiretteki dereceleri kim yapıyor? وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِمَّا عَمِلُوا. Ahiretteki dereceler amellere bağlı olan dereceler. Cenab-ı Hak dedi ki dünyadaki canını yakıyor değil mi? Amirin olmuş, keşke ben onun amiri olsam. Şefin olmuş, ne bileyim başkanın olmuş, patron o, keşke bu fabrikanın patronu ben olsam. Bilmem ne bilmem ne. Bu dünyada böyle derece derece. Ahiret de böyle derece derece. Eğer ahiretteki kalıcı üstünlüğü istiyorsan Cenab-ı Hak için elindeki bu imkanları doğru kullanmaya bak. Yoksa bazıları geliyor, bazı hoca efendiler diyor ki وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. Sonra gençlere diyor ki hadi bakayım çaba göster, eline geçecek. Ya Cenab-ı Hak bunu ahiret için söylüyor. وَاَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى. Dünyadaki imkanları vallahu yakbidu ve yabsutu ve ileyhi turcaun. Açan da o, genişleten de o. Sen merak etme, seni daha yüksek bir kariyerde Cenab-ı Hak imtihan edecekse edecektir. Sen normal çabanı ortaya koydun. Sorumluluklarını ihmal etmeden, görev mahallini aksatmadan, görev yerindeki vazifeni boşa düşürmeden, burası senin şu anki imtihanın. Bu mahallede, bu Kur'an kursunda, bu camide, bu hangi görevdeysek o esnada orayı doldurmak ve Allah Azze ve Celle'nin bizden beklediği insanlara dini bilgiyi, sahih dini hayatı Resulullah'ın insanlara tebliğ edip vefat etmeye doğru gittiğinde Cenab-ı Hakk'ın artık ikmal ettim dediği اَلْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ, ne varsa orada zaruri. Resulullah'ın uygulamalarıyla, sünnetiyle somutlaşmış, hayatta karşılık bulmuş, Kur'an'ın vahyi ve Resulullah'ın sünnetiyle işte Allah'ın razı olduğu din bu. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ dina. Benim razı olduğum bu size kamil hale getirdiğim mükemmel din. Bunu yaşayabiliyor ve insanlara aktarabiliyor, güzel bir örneklik oluşturabiliyor. Çocuklarıyla, Eşleriyle, kendileriyle, aileleriyle iletişim kurabiliyor. Ben bu mahalleye geldiğimde camiye devam %20 idi. Ben bu mahalleden ayrıldığımda camiye devam %40'a çıktı. Çok uğraştım hocam, gittim tanıştım. Kimisinin evine çat kapı girdim. Kimisinin ailesiyle sağda solda muhtarlıkta buluştum. Muhtarla arayı iyi tuttum, orada çok oturdum. Gelene gidene kendimi tanıştırdım. Gençlerle özellikle onlara yer yaptım. Çok uğraş var. Hiçbiri de resmi sorumluluğun bir parçası değil. Cenab-ı Hak bunları kim için yaptığını elbette ki biliyor. Tabii eğer Allah için yapıyorsa. Bu dünyada Allah için yapılan şeylerin dışındaki her şey boştur. Resulullah buyurmuş ki cahiliye döneminden kalan bir tek güzel bir şiir var. Ela kullu şeyin ma'adallahi batili. Allah'tan gayrı her şey boştur. Kur'an'da Cenab-ı Hak bunu kullu şeyin halikun illa vecha. Cenab-ı Hakk'ın rızası için olan şeylerin dışındaki her şey boştur. Hiçbir şey yaramaz. Bir şey onun için yapılabildiyse, onun için yaptıysak onu gönderdik demektir. Böyle yükselir. İleyhi yas'adul kelimut tayyib vel amelus salihu yerfa'uhu. Böyle gök ehli o çıkarken kimin bu ameli ya buralara gelmiş gidiyor böyle. Falanca kişinin ameli. Cenab-ı Hak için yapmış. Yükselir bu. Hiçbir şey onu engelleyemez. Ama salih amel görünümünde de olsa en çok böylesini yapıyoruz. İnsanları başka gayeleri, hedefleri içine katıyoruz. Biraz şuna netice versin, bunun için olsun, bunun için olsun. Resulullah buyurdu ki Müslim'de geçen bir rivayette Allah'ın Resulü ortakların en bonkörüdür. Eğer bir şeyde in uşrika fi emrin, bir şeyde Allah başkalarıyla ortaklık tutulmuşsa nasıl bir bonkörlük bu derseniz terakahu li şurakaihi. Allah o şeyi tamamen ortaklarına bırakır. Hani sofradan kalkıp da masadan kalkıp da hepsi sizin olsun diyen bonkör var ya böyle. Diyelim onun da var %80 aslan payı hissesi ortaklardan biri ama gözü tok hepsini size kalsın diye kalkıyor. Kardeşler bazen böyle miras oluyor. Ya tamam girmeyin birbirinize diyor, kalkıyor. Allah Azze ve Celle velev ki %99'u onun olsun, %1'i ortaklarla ortaklı olsun almaz Cenab-ı Hak. Terakahu li şurakâi. Cenab-ı Hakk'ın kabul ettiği sadece Elâ lillahi dinul halis. Sadece pak, saf, sadece bütünüyle ona özgüyse o Cenab-ı Hakk'a yükselir.
Biz bunu önce kendimizde tahkim edeceğiz. Sonra bunu insanlara anlatmaya, paylaşmaya çalışacağız. Kul ile Cenab-ı Hak arasındaki bu ahirete giden, Cenab-ı Hakk'ın rızasını uman, hayatı onun için yaşayan ve mukadderatı bilen, başına gelen şeylerin Allah'ın takdiri olduğunu bilen, sınavın bir parçası olduğunu bilen, اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ. Hayatı da ölümü de yaratan sizi sınamak için yaratıyor. اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hanginiz daha güzel amel ortaya çıkaracaksınız? Orada psikolog da biziz. Orada sosyolog da biziz. Orada insanların derdiyle hemhal olan da biziz. Orada mahallenin kahvesinde onlarla konuşan, biri faizli kredi alacakmış olan, ona Cenab-ı Hakk'ı hatırlatan, öteki evlenecekmiş, ona sana şöyle bir düğün yapalım diyen, belki eş arıyormuş, onunla ilişkili bir... Biz orada her şeyiz. Mahallenin hayatında ona sıbgatallah, Allah'ın rengini vermeye çalışan kişi. Kendisini Mekke, bizim mahallemiz Mekke'den büyük. Bizim mahalledeki sakinlerimiz Mekke'deki sakinlerin sayısından fazla. Bizim mahallemiz üstelik küffarla da dolu değil, müşriklerle de dolu değil. İman sahibi kimselerle biraz anlatılmaya ihtiyacı var, konuşulmaya ihtiyacı var, paylaşılmaya ihtiyacı var. Ama ortak nokta şeytan, aynı şeytan orada ve aynı şeytan burada. Aynı şeytanlar peygamberlerin karşısında وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْاِنْسِ وَالْجِنِّ. Her peygamberin karşısına Cenab-ı Hak koyduk diyor. İnsanların ve cinlerin şeytanlarını düşmanlar olarak. يُوحِي بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. Vahyediyorlar birbirlerine, fısıldıyorlar yaldızlı sözleri. Onlar Mekke'de de aynı, bizim mahallede de aynı. İnsanları Cenab-ı Hakk'a giden süreçten tıkamaya, önlerini kesmeye. Onlar bu vazifelerini amansız yaparken o mahalledeki mabedin, bu ezanların yükseldiği mabedin içindeki bir numaralı vazifemiz, oradaki imamımız, oradaki müezzinimiz, oradaki vaizimiz kendi sorumluluk alanını sadece caminin mahalli duvarlarıyla sınırlı sayarsa bu çok asimetrik bir durum demek, çok orantısız bir durum demek. Çünkü şeytan mahallenin her sokağında çalışıyor. İnsanlardan ve cinlerden şeytanlaşmış tiplerle her genci kapmaya çalışıyor. Allah Azze ve Celle'ye bunun hesabını veremeyiz.